Allah'ım oğlum tuttu baygın geldi mi senin şimdi Gelin başı buluyor kabaati Bu ne şimdi yine benim üstüme atıyor Yiğre benim üstüme atıyor, benim üstüm atıyor. sen çamur olur onun ben. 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 beni. Goğit beni Gölü. Kat be çocuğu! Geberesince gebersen var ya! Kaldır! Hepsini bırak oldu gitti tütünün! Bırakın Bu kadar ya. bunu dikecek Anne. gibi içtenin çocuğu! <laughs> Bu kadar bunu dikecek gibi hepsini gitti! Pislik! Kat be çocuğu. Yorma sen ne bok giyeceksin ya! Evde indirmenin derdine hepsini ısladı! İçtenin gönül! İndirin evde!